Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün sizler için Türkiye'de yapılsa garip karşılayacağımız diğer ülkelere ait davranışları araştırdık. Bunların içinde ağaçla evlenmek, mezarlıkta piknik yapmak ve hamamda ağaç dallarıyla dövülmek var. Hazırsanız başlıyoruz. 8 numara Hindistan. Hindistan'da bir kadının ağaç ile evlendiğini görürseniz şaşırmayın. Bu yaygın bir Hindu batıl inancıdır. Hindu astrolojisine göre Mars'ın etkisi altında doğan kişinin Mangala Dosha olduğu söylenir. Bu etki altında doğan kadınların kaderinde birden fazla evlilik olduğuna inanılır. Yani evlilikleri boşanma veya ölüm ile sonuçlanabilir. İşte bu kötü şansı ortadan kaldırmak için Magdala Dosha kadınlar düğünden önce bir ağaçla evlendirilir. Sonrasında ağaç kesilir. Böylece ilk kocası olan ağaç ölmüş olur ve kötü şans ortadan kalkar. Artık müstakbel eşiyle evlenip uzun bir hayat sürebilirler. 7 numara Güney Kore. Güney Kore'de hepimiz 1 veya 2 yaş daha yaşlı sayılıyoruz. Nasıl mı? Güney Kore'de anne karnında geçirilen 9 ay ile birlikte bebekler doğduklarında 1 yaşında kabul ediliyor. Ülke yaklaşık 60 yıldır güneş takvimini kabul etmesine rağmen ülkedeki çocukların yaşı hesaplanırken eski usullere başvuruluyor. Eski Asya sayı sisteminde sıfır rakamı bulunmadığı için çocuklar doğdukları anda 1 yaşında sayılıyorlar. Bu sebeple 31 Aralık'ta doğan bir bebek 1 yaşında kabul edilirken 1 Ocak tarihi geldiğinde 2 yaşına basmış oluyor. Yani yılın son döneminde doğmuşsanız 1-2 ay içinde 2 yaş yaşlanabiliyorsunuz. 6 numara Çin. Çinliler yaptıkları her şeyle dünyayı şaşırtmaya devam ediyor. Bunlardan biri de evlerin içinden geçen metrolar. Çin'in güneyinde bulunan Chongqing şehrinde bunun örneklerini görmeniz mümkün. 19 katlı bir binanın 6. katından metro geçiyor ve burada bir durak bile var. Yani evinizden çıkıp alt kata inerek hemen metroya binebilirsiniz. Bunun bir benzeri de Japonya'da var. Osaka kentinde bir iş binasının ortasından otoyol geçiyor. Kalabalık nüfus ve yaşayacak az yer olunca insanlar böyle çözümler üretiyorlar. 5 numara Kanada. Kanada'ya gidip de sütleri şunun gibi poşetlerde görürseniz şaşırmayın.
Hatta bunların 3-5 kiloluk büyük çuval versiyonları bile var. Peki neden dünyanın geri kalanı gibi sütleri şişelemiyorlar? Sebebi ekonomik ve çevresel faktörler. Bu şekilde hem plastiği daha az kullanmış oluyorlar hem de taşıma esnasında şişelerin aksine poşetler daha az ağırlık yaptığı için benzinden de tasarruf ediyorlar. İnsanlar eve geldiklerinde ise sütleri ağzı kapalı sürahilere dolduruyorlar. Türkiye'de sütler Kaprisan gibi poşetlerde olsa nasıl olurdu sizce? 4 numara Danimarka. Biliyorsunuz biz piknik yapmayı seven bir milletiz. Bulduğumuz her yeşil alanı değerlendiririz. Ama mezarlıklar bunlardan biri değildir. İşte Danimarka'da bu durum tam tersi. Özellikle Kopenhag'da bulunan Assistens Mezarlığı halkın sürekli gittiği bir alan. İnsanlar burada güneşlenir, spor yapar, bisikletle etrafta dolanırlar. Hatta turistik bir alandır burası. Yıl içinde konserler bile düzenlenir. Yani Danimarkalılar için mezarların parklardan bir farkı yoktur. 3 numara Avustralya. Bir taksiye bindiğinizde nereye oturursunuz? Genellikle arka koltuğa, değil mi? İşte bunu Avustralya'da yaparsanız başınız belaya girebilir. Avustralya'da eğer kalabalık bir grup değilseniz takside arka koltuğa oturulması büyük bir kabalık sayılır. Bu şekilde taksiciye hakaret etmiş olursunuz. O yüzden dikkat edin. Ön koltuğa oturursanız taksici oldukça mutlu olacaktır. 2 numara Hindistan. Hindistan ikinci kez listemizde. Bu ülkede insanlara teşekkür etmek ve lütfen demek başınıza dert açabilir. Kulağa çok saçma geliyor biliyorum ama bir sebebi var. Hintliler zaten yapmaları gereken bir hareket için takdir görmeyi beklemezler. Onlara teşekkür etmeniz kabalık sayılır. Diyelim ki arkadaşınızdan sizi eve bırakmasını istediniz. Eve geldiğinizde arabadan inerken ona teşekkür ederseniz kendisini taksici gibi hissedecektir. Çünkü arkadaşlar birbirine yardım etmelidir ve bu teşekkür beklenecek bir durum değildir. Eğer Hindistan'daysanız insanlardan bir şeyler isteyin ve kibarlıktan vazgeçin. İlk maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. 1 numara Rusya. Bizdeki gibi Rusya'da da hamam kültürü, daha doğrusu sauna kültürü oldukça popülerdir. Tek bir farkla, çalı süpürgesi. Bu süpürgeler doğal aromatik kokulara sahip ağaç dallarından yapılır. Saunada işiniz bittikten sonra ayrılmadan önce bir görevli gelir, süpürgeyi soğuk bir suya sokar ve bunu yavaş yavaş tüm vücudunuza vurur. Bu şekilde kan akışının hızlandığına ve sizi rahatlattığına inanılır. Yani hamam sonrası çalı süpürgesiyle hafifçe dövülmeye hazır olun. En ilginç bulduğunuz ülke hangisiydi? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.